Murat, zengin ofisi nasıl olur?
Söyle. Ha böyle olur. Beyaz ışık olur.
<laughs> Gene beyaz ışık geldi ya.
Altın varaklar olur.
Allah Allah, beyaz.
Kocaman kapılar olur.
Ee,
Buna benzer değişik değişik şeyler olur.
bu zengin ofisi midir?
Hem de çok zengin olur.
Allah Allah.
Sence nasıl olur?
Ya senin dediğin gibi olmaz.
<laughs> Aksi Adamların yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün yine Alper abiyle bir konu konuşacağız aslında.
Evet, konuşacağız. Açılışı yaptın mı?
Ben yaptığımı düşünüyorum.
Murat, zengin ofisi nasıl olur?
Söyle. Ha böyle olur.
Nasıl olur?
Bizimki gibi olur.
Ha, çek.
Evet.
Ah.
Beyaz ışık olur.
<laughs> Gene beyaz ışık geldi ya.
Altın varaklar olur.
Allah Allah, beyaz.
Kocaman kapılar olur.
Ee,
Buna benzer değişik değişik şeyler olur.
bu zengin ofisi midir?
Hem de çok zengin ofis olur.
Allah Allah.
Sence nasıl olur?
Ya senin dediğin gibi olmaz.
<laughs>
Zengin ofisi yani zengin ofisi diye bir şey olabilir mi? Bence öyle bir şey olmaz.
Zengin gösteren ofis diyelim.
Değerli, kıymetli ofis olabilir.
Peki öyle
Zengin derken hani ben zenginim, ofisim şöyle. Ben daha yoksulum. Onun ofisi de yok zaten, yok yani.
ofisim böyle. <laughs>
Öyle olur mu? Öyle bir değerlendirme söz konusu olmaz bence. Ha, kıymetli ofis olabilir. Yani yaptığın işe verdiğin saygı, işte ne kadar güvenilir olduğunu hissettiren.
Evet.
Buradan doğru iş çıkar ya. Konu ne olursa olsun sektör. Buradan doğru iş çıkar. Doğru yere geldim izlenimini veren iş yerlerinin, ofislerin hepsi bence zengin, kıymetli ofislerdir. Bence bunu böyle değerlendirmek lazım.
Doğru. Yani sana katılıyorum. Katılmamak elde değil. Burada yapılan işler, çıkan işler, e, içerideki bence çalışanlar da çok önemli.
Tabii tavır, davranış, evet kesinlikle çok önemli.
Onların vizyonları çok önemli. E, Dediğin gibi ta- tavır ve davranışlar da çok önemli.
Çok önemli.
Bu çok kıymetli. Aslında ofisi sadece görsel olarak değerlendirmek çok doğru değil.
Evet.
Ofisin içindeki bunu yürüten kişilerin de işlerine bakış açıları burada önemli.
Tabii. E Murat, iş yerleri tasarımlar yapıyoruz, projeler hazırlıyoruz müşterilerimize, kullanıcılara. Artık iş yerleri iki masa bir kasa olmuyor. Oralara da özeniliyor. Niye özeniliyor? İşte bu kıymeti hedef kitlelerine aktarabilmek için.
Evet ama bu sadece hedef kitle değil. Yani orada hem kendin kendin evet yani sadece müşteri değil aslında.
Hedef kitle derken hani iştirak alanı ile ilgili müşterilerden bahsediyorum.
Ee, iyi bir ofiste çalışmak, görsel olarak da iyi bir ofiste çalışmak aslında hem oradaki ofisi kullanan kullanıcı diyebiliriz buna.
Çalışanların da aslında menfaatine
Çalışanların da evet onları da mutlu olmasını sağlayacak bir bence evet garip, yani enteresan.
mutabık mıyız bu konuda? Enter, hayret. <laughs>
Peki bir şey daha sormak istiyorum sana.
Buyurun, beyaz ışıkla mı?
Hayır hayır onu zaten konuştuk.
Tamam.
O yeteri kadar tartışılıyor.
Kapatalım mı konuyu?
Evet bence yeterli.
Beyaz ışık.
Herkes onunla ilgili yorum yapıyor.
Tamam.
Bir iç mimar sence ne zaman zengin olur?
Ne zaman mı zengin olur?
Evet.
Ya yani iç mimarın gönlü zengin olsun. O yeterli.
Evet ama ben bunu maddi olarak soruyorum.
Yani maddi olarak zengin olmak, yani zenginlik kime göre, neye göre değerlendirilir sence?
Var olan şartlarını daha iyi getirebilecek.
Var olan şartlarını her zaman daha iyiye doğru taşıyabilirsin. Bu işin sonu yok ki. Yani kendini yetiştirmenin, geliştirmenin sonu var mı? Yok.
Elbette ki yok. Bu meslekte hiç yoksa.
E bu noktada evet, sen kendini geliştirip yol al, e, geliştirip doldurdukça Zaten yol alacaksın. E, yol aldıkça da bunun karşılığını elbette piyasadan çekebiliyor olman lazım. Dolayısıyla ha yeter bu kadar çektim artık gerek yok bundan sonrası bana yeter diyebilme durumun söz konusu değil. Sen ilerledikçe ilerleyeceksin. Ha, bu noktada imkanlar doğrultusunda senin eline çok yüksek miktarlarda kapital geçebilir ama giderin çok fazla olabilir veya onları doğru değerlendiremeyebilirsin. İki sene içinde yerle bir olabilirsin. Bu biraz insanın iç mimar olmasıyla değil, mesleğine veya e, sorumluluklarına daha bilinçli yaklaşmasıyla alakalı. Yani kazandıklarını sen nasıl değerlendiriyorsun? Ha, paraya para katalım anlamında, bankaya koyalım, şunu yapalım, bunu yapalım anlamında değil. Yani firmaların, patronların daha doğrusu gelir gider dengesini doğru e, belirleyip öngörülerini ona göre doğru yapıp harcamalarını, giderlerini ona göre e, belli yerlerde limitleyip e, yol alması gerekir.
Burada sadece şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Bizim mesleğimizin öğrenme süreci bitmiyor.
Bitmez.
Bitmiyor. Burada kendini yetiştirmek ve bu alanda sürekli ileri ileri taşımak gerekiyor kendini.
Aktüel olman lazım sürekli. Evet.
Bu tasarımlarla ortaya çıkıyor. Daha sonrasında elbette ki bu çevreyle de doğru orantılı olarak gelişiyor. Çok teşekkür ederim değerli kıymetli yorumların için.
Rica ederim Murat, ne demek?
Ee, çok güzel özetledin aslında. Yeni bir bölümde daha görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve e, paylaşımlarımızı da paylaşmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Son bir şey daha söyleyeyim sana. Kendini pazarlayabildiğin sürece ilerlersin.
Hoşça kalın.